Hakk'ın kandilinde gizli sır idim. Anamın beline indirdin beni. Ak mürekkep idim, kızıl kan ettin. Türlü irenklere yandırdın beni. Anamın karnında ben neler gördüm. Yedi derya geçtim, ummana daldım. 9 aylık yoldan sefere geldim. Bir kapısız hana indirdin beni. Ben de bildim şu dünyaya geldiğim. Tuzlandım da çapıtlara belendim. Bir zamanda beşiklerde eğlendim. Anamın sütüne kandırdın beni. 5 yaşında akıl geldi başıma. 10 yaşında gider oldum işime. Varıp da deyince 15 yaşıma, bir kuru sevdaya yeldirdin beni. 15 yaşadım, 20'ye yol oldu. 30'unda çevre yanım göl oldu. 40 yaşadım, hayrım, şerrim bell'oldu. Hayrımı, şerrimi bildirdin bana. 50'sinde yaşım yarısın geçti. 60'ında yoluma yokuş düştü. 70'inde biraz tebdilim şaştı. Mertebe, mertebe indirdin beni. 80'inde beratçığım yazıldı. 90'ında kan damarım büzüldü. 100 yaşında azalarım çözüldü. Bir sabi masuma döndürdün beni. Karaca'oğlan der ki, yaktın yandırdın. Ecel şarabın verdin kandırdın. Emreyledin Azrail'i gönderdin. Hiç de doğmamışa döndürdün beni.